Merhaba arkadaşlar. Bugün Pelikan'ın yeni çıkan pastel renk fosforlu kalemlerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Pelikan, Faber-Castell, böyle Staedtler gibi Almanya'nın devasa kırtasiye üreticilerinden bir tanesi. Hatta Türk pazarına da ilk giren marka Almanya'dan Pelikan diye biliyorum. Yani 1950'lerde falan mürekkepleri, dolma kalemleri çok meşhurdur. Bugün fosforlu kalemini inceleyeceğiz. Böyle bir altılı set yapmışlar. Geri dönüştürülmüş kutudan askılı güzel bir şekilde ortasında renkleri görüyorsunuz. Fakat 1, 2, 3, 4 renk görüyorsunuz. Altılı bu. Şu iki rengi göremiyorsunuz. Bunu öyle yapmamışlar. Aslında bunu biraz daha uzatıp, şurayı da biraz daha uzatıp, markayı böyle biraz daha kısaltıp öyle de yapabilirlerdi, değil mi entasçılar? Entasçılar olsa, daha iyi bir entasçı olsa belki öyle tasarlayabilir. Böyle tasarlamışlar. Bu da güzel. Bu altılı arkadaşlar. Ama bunda çok şık bir tasarım yapmışlar. Hem yani 10'lu set, 10 rengi de görebiliyorsunuz. Ve ortasında böyle bir sakura çiçeğini kesim yapmışlar. Şimdi kalemi inceleyelim. Arkadaşlar, böyle hafif yumuşak bir plastikten yapmışlar. Ondan sonra Merve, sen aşağı in. Böyle kalemin tasarımına bakarsak böyle şöyle hafif gelmiş, böyle biraz daha aşağı inmiş. Buraya 3 çizgi atmış. Klips mekanizması koymuş. Klips mekanizmasının ortasında bir boşluk koymuş. İçinde kalemin başlığının içinde böyle bir daha bir hol oluşturmuş. Ucuna güzel şekilde logosunu işlemiş. Arkasında böyle sanki hani böyle kayakvari bir şekilde, görüşürüz ablacığım, bir şey yapmış. Üzerine de bir offset baskıyla barkodu buraya yerleştirmiş. Mürekkebin özelliklerini yazmış. Buraya da yine bir offset baskıyla, sticker'la değil, Pelikan diye şeyini yerleştirmiş. Gayet güzel, hoş. Çok sert olmayan yumuşak plastikten. Kalemi arkasına takabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Gri renk. Şak. Lila. Bu ne renk Dilara?
Pembe.
Pembe.
Bebek pembesi.
Peki bu ne renk?
Turuncu, nar çiçeğimsi.
Coral Red'in pastel rengi diyebilir miyiz acaba?
Diyebiliriz.
Güzel bir ten rengi yapmış değil mi? Ay, ten rengi de çok yakışmış fosforlu kaleme ya. Bu ne renk?
Bebek mavisi.
Blue gray. İçinde hafif gri olan mavi renk. Ama bir mürekkebi biraz daha, mürekkebin içinde çok az gri var. Pastel mavi ya da pastel turkuaz mavisi diyebiliriz. Yellowish green. Sarımsı. Özür dilerim, bu pastel yeşili. Bu yellowish green. Sarımsı yeşil. Bu da pastel renk tabii ki. Bu da pastel renk sarı. Evet. Arkadaşlar yine böyle bir, bunu da güzel bir böyle hani böyle Almanya'dan gelen çikolata kutuları olur ya. Onlar böyle bir şeyin içine gelirdi. Onlar gibi bir şeyin içine koymuşlar. Evet. Güzel bir şeyin içine koymuşlar. Bunu da böyle bir yine karton kutusunda. Şurasında mürekkebin renklerini de görebiliyorsunuz. Bunu da koymuşlar bu kadar. Bunu da görebiliyorsunuz. Güzel. Kutuya New ve New diye de yazmışlar. İlk başta kendi dillerini yazıyorlar. Yani bir ülke hangi, nerede üretilirse kendi dilini yazıyorlar. Bizim de Türkiye'de üretilen ürünlerde öyle yapmamız lazım. Güzel bir şey ki ilk başta insanın kendi dilini savunması lazım. Nerede yaşıyorsa. Ondan sonra geleneksel dillerde yazıyorlar. Bir veya iki tane İngilizce bunların başına geliyor tabii ki. Pelikan pastel renkler fosforlu kalem setleri altılı ve onlu. Gayet güzel arkadaşlar. Hoş, şık şıklar yapmışlar. Sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.